Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ister çay saatleriniz için, ister kahvaltı sofralarınız için gönül rahatlığıyla hazırlayabileceğiniz, hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle favoriniz olacak Sivas katmeri tarifi paylaşacağım. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için ve tariften daha iyi bir sonuç almanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapımına geçelim. Katmer hamurumuz için yoğurma kabımızın içerisine bir su bardağı suyumuzu, iki su bardağı sütümüzü alalım. Kullanmış olduğum bardak ölçüsü klasik iki yüz milimlik su bardağı. Bir silme yemek kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek karıştıralım. Ben toplamda yedi su bardağı un kullandım. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Hamurumu kasemin içerisinde toparladıktan sonra un serpmiş olduğum tezgahımın üzerine aldım ve yaklaşık üç dört dakika özlü bir hamur elde edene kadar iyice yoğurdum. Hamurumu yeteri miktarda yoğurduktan sonra bir hamur kesme kartı ile sekiz eşit bezeye böldüm. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde videonun alt tarafında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Daha pürüzsüz bezeler elde edebilmek için hamurumu dıştan içeriye doğru sıkıştırarak bezelerime şekil verdim. Bu aşamada büyük olan bezelerin üzerindeki fazlalığı alıp küçük bezelere ekleyebilirsiniz. Sizlere şöyle hamurumun kıvamını da göstermek istiyorum. Yumuşak kıvamda bir hamur hazırlamamız gerekiyor. Bezelerimi bu şekilde hazırladıktan sonra üzerlerini temiz bir bezle örttüm ve oda sıcaklığında yaklaşık on beş dakika dinlendirdim. İlk şekil vermiş olduğum bezemden başlayarak önce elimle, daha sonra oklavamla açmaya başladım. Hamurumuzu daha kolay bir şekilde açabilmek için mutlaka dinlendirme işlemini yapalım. Bezemi yeteri miktarda açtıktan sonra üzerine eritmiş olduğum iki yüz elli gram tereyağı ve bir çay bardağı sıvı yağ karışımından bir fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürdüm. Kullanacağınız yağın mutlaka ılık olmasına dikkat edin. Eğer sıcak yağ kullanırsanız hamurunuzda yırtılmalar olacaktır. Daha sonra videoda gösterdiğim gibi hamurumu katlayarak şekil verdim.
Katmerlerimi daha pratik bir şekilde hazırlayabilmek için öncelikle dört bezemi açtım ve videoda gösterdiğim gibi yağlayarak şekil verip bir kenara bıraktım. Eğer sizler de bu şekilde hazırlarsanız yapım aşaması daha kolay olacaktır. Yumuşak bir hamur hazırladığımız için açma işlemini yaparken oklavaya yapışmaması için ihtiyaç duydukça bolca un serperek açma işlemini yapalım. Tariften daha iyi bir sonuç almak için lütfen sizlerle paylaşmış olduğum bütün püf noktalarına uyarak tarifi hazırlayın. Ben bu katmer tarifini çocuklarımın okul beslenmesi için hazırladım. Katmerlerimi pişirdikten sonra soğutup dilimleyip bir kabın içerisine aldım ve derin dondurucuya attım. Sizler de dilerseniz bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Hamurumu yeteri miktarda açtıktan sonra tekrar yağlama işlemini yaptım. Ve ilk şekil vermiş olduğum hamurumu, açmış olduğum hamurumun orta kısmına aldım. Ve videoda gösterdiğim gibi hamurumu kapattım. Bütün hamurlarımıza şekil verdikten sonra üzerlerini bir poşet ya da streç film ile hava almayacak şekilde kapatalım ve buzdolabının alt kısmında yarım saat dinlendirelim. Benim acelem olduğu için ben yirmi dakika buzlukta dinlendirip şekil verdim. Hamurlarımı yirmi dakika buzlukta dinlendirdikten sonra bir merdane yardımıyla kare bir formatta açtım. İçerisindeki yağın iyice donduğundan emin olalım. Hamurumuzun ara katları için kullanmış olduğumuz yağ ne kadar güzel donarsa katmerimizin hem dokusu hem de lezzeti o kadar güzel olur. Hamurumu yeteri miktarda açtıktan sonra videoda gösterdiğim gibi katlayarak şekil verdim. Ve katladığım yer altta kalacak şekilde yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine aldım. İkinci hamurumu da aynı şekilde açtım ve tekrar videoda gösterdiğim gibi katlayarak şekil verdim. Katladığım yer altta kalacak şekilde fırın tepsimin içerisine yerleştirdim.
Katmerlerimin üzerine sürmek için iki adet yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı sütümü ve bir yemek kaşığı sıvı yağımı ekleyip iyice karıştırdım. Daha sonra bir fırça yardımıyla her yerlerine gelecek şekilde sürdüm. Katmerlerimin üzerine şekil vermek için bir jilet yardımıyla kesikler attım. Eğer elinizde jilet yoksa bu aşamada keskin bir bıçak da kullanabilirsiniz. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Daha çok kişiye ulaşabilmem için tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Katmerlerimizi önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında alt üst ayarda üzerleri ve altları nar gibi kızarana kadar pişirelim. Ve Sivas katmerlerimiz hazır. Ne kadar güzel kızardıklarını görüyorsunuz. Sizlere şöyle yakından da dokularını göstermek istiyorum. Hem altları hem de üstleri nar gibi kızardı. Dilimleyerek iç dokusuna da yakından bakalım. İçi tel tel, üzeri pul pul dökülen bir katmer tarifi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.